Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, dün akşam saatlerinde Etiler'de görüntülenen Alp Navruz stiliyle e, kendisinden bahsettirdi herkese. Stiliyle göz kamaştıran e, Alp Navruz'u e, hayranları çok beğendi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.